Selamünaleyküm arkadaşlar. Pes Dükkanı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. P D yirmi altı ve Universe of Legend, yani güncel kadrolar ve efsaneler evreni versiyon iki nokta sıfır hazır arkadaşlar. Daha önce kuran arkadaşlarım bütün verileri silebilir. Sıfırdan herhangi bir P E S veya başka bir şey yüklemenize gerek kalmadan direkt bunu kurduğunuzda başka hiçbir şey yapmadan direkt oyuna girebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunun kurulum videosu arkadaşlar bu. Bu kurulumu üç ana kısımda hazırlamak istiyorum. Birinci kısım hızlı yükleme, ikinci kısım teferruatlı yükleme. Çünkü gerçekten, e, detaylı bir şekilde yükleme ihtiyacı olan arkadaşlarımız oluyor. Dünya toz ve gaz bulutundan başlamak misaliyle en detaylı bir şekilde en teferruatlı detaylarla anlatacağım arkadaşlar. Üçüncü kısımda ise e, bilgisayarınızda donma, kasma ve takılmaların nasıl giderilebileceğinizi, herhangi bir ek bir donanım eklemeden, ek bir e, sistem eklemeden bazı e, küçük dokunuşlarla bilgisayarınızı nasıl canavara dönüştüreceğinizin e, özetini geçeceğim arkadaşlar. Ve yapmanız gereken birkaç bilgi size paylaşacağım. Birkaç link paylaşacağım. Onları yaparsanız ben yaptım gerçekten de oyunum yüksek performanslı yap-, oynuyorum. üç yıldır oynuyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Şimdi kuruluma geçelim. Birinci kısım arkadaşlar. Birinci kısım hızlı kurulum. Yapmanız gereken otuz iki partın tamamını indiriyorsunuz. Bir de yüz kilobaytlık şu otomatik kurulum setup'ı var. Bunu yüklüyorsunuz, e, indiriyorsunuz. Bir de, e, masa üstüne atacağınız start klasörü. Şu klasör var ya arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. Toplamda otuz dört parttan otuz dört tane dosya indiriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar indirdiğiniz tüm partları tek bir klasör atın. Tabi daha önceden yedi zip'i yüklemiş olmanız lazım. Teferruatlı anlatımda bu yedi zip ve diğerlerine değineceğim. Çünkü artık, e, sıkı takipçilerim ve bilgisayarı iyi bilen arkadaşlarım hızlı yükleme videosuyla işlemlerini bir önce halledip oyununu oynayabilirler. otuz iki partı indirdikten sonra arkadaşlar şuradan dosya görünümlerinden, bakın buradan dosya görünümlerinden dosya uzantılarını aç diyorsunuz ki bazı virüs programları veya bilgisayarınızın koruması buradaki dosya isimlerini indirirken değiştirebiliyor. O yüzden varsa değişik olan buradan bakın arkadaşlar. Bu dosya isimlerinden herhangi biri değişikse lütfen bu şekilde olsun. Düzeltin yani demek istediğim. İndirdiğimiz bu otuz iki partı Şunu P D versiyon iki nokta sıfır setup'ı sağ tıklıyorum. WinRAR'la buraya ayıkla diyorum. Bu zaten WinRAR'la sıkıştırıldığı için yedi zip olmasa da bunu açabilirsiniz. Ama diğer programları yedi zip olmadan açamazsınız. Biliyorsunuz zaten bunu. Buradan çift tıklayarak P D iki nokta sıfırı açıyorum. Arkadaşlar isterseniz C'ye, önceden sadece C'ydi. Şimdi C'ye, D'ye, E'ye istediğiniz üç konuma da yükleyebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey P D versiyon iki nokta sıfır exe'yi çift tıklıyorum veya çalıştır derim. Buradan hangi sürücüye yükleyeceksem C'ye mi, D'ye mi, E'ye mi, C sürücüsü, D sürücüsü ve E sürücüsü üçünden birini ben size şiddetle C'ye yüklemenizi tavsiye ederim. Çünkü S S D genelde burada olur. S S D olanlar için söylüyorum. C'yi seçiyorum. Tamam diyorum. Bakın burada böyle bu yazması lazım. Başka bir şey yazmasına gerek yok. Extract diyorum ve yüklemeye başladı. Bekliyorum arkadaşlar. Bitmeye yakında şifre soracak. Şifreyi giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, yükleme bitti. otuz iki partın tamamını yükledim. Buradan P E S Dükkanı Start klasörünü açıyorum. Çift tıklayabilirsiniz, sağ tıklayabilirsiniz, aç diyebilirsiniz. Buradan P E S Dükkanı ve burada bakın arkadaşlar üç tane sürücü var. C sürücüsüne mi yükledim? D sürücüsüne mi yükledim? E sürücüsüne yükledim. Ben C'yi yükledim değil mi? Açıyorum. İçindeki P E S Dükkanı klasörünü çekip masa üstüne at diyorum. Buraya böyle bir klasör gelmiş oldu. Arkadaşlar şu an hazır. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Güncel kadrolar oynamak istiyorsam bunu çift tıklıyorum. Ayıkla diyorum ve tümünü evet diyorum. Efsaneler evreni oynamak istiyorum, istiyorsam Universe of Legend çift tıklayıp ayıkla diyorum. İkisinden birini seçiyorum ve oyuna çift tıkla diyorum ve giriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Birinci kısım bu kadar. Evet arkadaşlar, e, versiyon iki nokta sıfırın kurulumunun ikinci kısmı teferruatlı kurulum. Öncelikle arkadaşlar P C'nizde yeterli bir yer olduğundan emin olun. Yani yüz altmış gigabaytlık kurulum yeriniz olması lazım. Dosyalarınızda toplamda doksan dört gigabaytlık dosya var burada. yüz altmış gigabaytlık yeriniz olması lazım. doksan dört gigabaytlığı C'ye atmayın. Farklı bir sürücünüz varsa oraya koyun ki C'nizi kaplamasın. C'deki yer kaplamasın. Örnek veriyorum, D'ye koyarsınız, E'ye koyarsınız, şey, indirirsiniz dosyaları. Ben mesela K'ya indirdim. K'ya indirdim. Buradan C'ye yükleyeceğim arkadaşlar. Ama öncelikle yapmam gereken şey şu. Bir, Bilgisayarım yeterli yer olduğundan emin olacağım. Yani yüz altmış gigabayt C sürücüsünde yer olması lazım. Veya kuracağınız yerde o kadarlık yer olması lazım. Dosyalarınızda bunun dışında bir yere artı doksan gigabaytlık daha yeriniz varsa eyvallah, ama yoksa başka bir yere kurun bunları, çünkü yüklemeden sonra silebilirsiniz bu dosyaları. Şimdi virüs korumasını devre dışına bırakmamız lazım arkadaşlar öncelikle. Çünkü ee, bazı virüs programları dosyaları, çalış sistem dosyalarını virüs olarak görebiliyor. Ki daha önceki videolarımda size aslında virüs olarak gördüğü şeyi de anlattım. Sadece iki satır kod var. Burada bu da hani Sider Exe'yi ayrı, e, P E S Exe'yi ayrı çalıştırmayın. İkisini de otomatik olarak tek kısa yola çalıştırmanız için yazdığım küçük bir kod var. Bunu virüs olarak görüyor. İsterseniz onu da gösterebilirim ama videonun uzamaması için, hani içiniz rahat etsin, virüs diye gördüğü şeyin ne olduğunu size anlatmak için söylüyorum. Bakın arkadaşlar, şuradaki bat dosyası, pardon, şuradaki bat dosyası, kendi hazırladığım bat dosyası düzenle diyeyim. İçerisinde şöyle bir kod var. Diyor ki bana, bakın arkadaşlar. Start diyor. Sider'ı çalıştıracağım diyor. Nerede diyor? Yeri bakın burada. Geliyor. Sider'ın içerisindeki şunu çalıştırıyor. Sonra geliyor diyor ki tek kısa yolla iki tane dosya, hatta isterseniz birden fazla dosya ekleyebilirsiniz. Start diyor. Bu sefer P E S iki bin yirmi bir çalıştıracağım. Nerede diyor? C'de şurada. Bu dosyayı çalıştıracağım diyor. Bu ikisini tek kısa yolla çalıştıracağım. Sonra sistemi kapatacağım diyor. Benim işim bu. Bu kadar diyor. Bunu virüs olarak algılıyor. Yani burada virüs diye bir şey yok. Ama ne yazık ki bazı virüs programları ve Windows'un kendi koruması da bunu virüs olarak algılıyor. Burada virüs olacak bir şey yok. Yani diyor ki bakın Sider Exe'yi çalıştır, P E S iki bin yirmi bir Exe'yi çalıştır. Bunu ayrı ayrı kendin çalıştırmak yerine bu kodla direkt otomatik olarak çalıştırıyorsun. Şu da kısa yolu. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Bir, öncelikle bilgisayarınızda yeteri kadar yer olduğundan emin olun. İki, virüs koruması, virüs korumasını kapatın. Hemen ne yapıyoruz? Ayarlara geliyorum. Buradan virüs, virüs ve tehdit koruması diyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Buradan e, ayarları yönet diyorsunuz bakın. Daha sonra şurada dışlamalar var. Bunu size göstereceğim. Lütfen videonun sonunda bana hatırlatın diyeceğim ama nasıl olacak ben de bilmiyorum. Ben notumu aldım, merak etmeyin. E, videonun sonunda size dışlamayı da anlatacağım. Şimdi buradaki arkadaşlar virüs korumasını kapatın.
Tamam. Aşağıya alalım ki unutmayalım. Hı. Şimdi arkadaşlar bir, virüs e, bilgisayarımıza yeteri kadar yer olduğundan emin olduk. iki, virüs programımızı kapattık. üç, yedi zip programını indiriyorum. yedi zip dersem zaten direkt karşıma çıkar. Artı linkleri de vereceğim bu videonun altında. Tıklıyorsun. Şurada gelen e, ilk linki tıklıyorsun. Windows, diğeri A M D işlemciler için. Bunu indiriyorsun. Bakın ne kadar boyutu var. Lütfen bunu indirin. bir nokta altı megabayt. Bir M P üç bile dört buçuk megabayt. Yani bir M P üç bir müzik dosyasının üçte biri kadar. Çok küçük bir dosya ve lisanslı ücretsiz. Dosyaları da yüzde seksen beş oranında sıkıştırıyor. Yani çok büyük oranda sıkıştırıyor. Ben o yüzden bunu kullanıyorum arkadaşlar. Yoksa e, otuz iki part değil de elli part olur. İndir indir bitmez yani. Ben de yüklemekte zaman alırım. Siz de indirmekte çok zaman alırsınız. O yüzden bununla yüklüyorum arkadaşlar. Bunu indiriyorsun ve kuruyorsun. Bu kadar basit. İndirdikten sonra kur-, kuruyorsun. Evet. Şimdi üçüncü adım buydu arkadaşlar. Dördüncü adımdan geliyorum. Ee, tüm partları bir klasöre toplayın. İndirdiğim bütün partlar burada arkadaşlar. Bakın. Hepsini buraya indirdim. otuz iki partın. Sizde şu an bu yok. Birinci kısımdan kalmam. otuz iki partın hepsini buraya indirdim. Sonra şu otuz üçüncü part olan yüz kilobaytlık bir dosya var. Otomatik kurulum dosyası. Onu indirdim. Bir de P E S Dükkanı Start klasörünü indirdim arkadaşlar. Hepsini bir klasöre indiriyorum. Geliyorum buradan görünüm kısmından dosya uzantılarını açın diyorum. Bakın şu dosyaya görürsünüz. Dosya uzantılarını açarsam dosyanın uzantıları açılır bakın. Bunu yapıyorum ki dosya uzantısı yanlışlıkla farklı olan varsa hemen buradakiler gibi düzeltsin. Bakın buradakiler gibi diyor, durdurup bakabilirsiniz. Buradakiler gibi düzelteceksiniz arkadaşlar. Bilgisayarınız otomatik olarak bazılarınızda, hepinizde demiyorum, çok nadir olsak yaşanabiliyor. Dosya ismini farklı indirebiliyor, değiştirebiliyor. Siz hemen bunu düzeltiyorsunuz. Şimdi hani demiştim ya dünya toz ve gaz bulutundan ibarettir diye, çok teferruatlı anlatmamın sebebi bu. En, en ufak hatayı görmemeniz için, en ufak hataya neden olmamanız için söylüyorum. Dosya uzantılarını açtınız, dosya isimlerini kontrol ettiniz, hata olan varsa düzelttiniz arkadaşlar. Ee, şimdi bir, bilgisayarınız yeterli yer olacak. iki, virüs programını kapatacaksınız. üç, yedi zip programını kuracaksınız. dört, tüm partları bir klasöre topluyorsunuz. beş, dosya uzantılarını açıyorsunuz. altı, e, dosya isimlerini kontrol ediyorsunuz. Hata olan varsa düzeltiyorsunuz. yedi, hemen P D setup exe'yi buraya ayıkla diyorum. Ve bunu çift tıklıyorum.
Ben C'ye kuracağım. Siz isterseniz C dışında D'ye ve E'ye de kurabilirsiniz. üç sürücü size hazırladım arkadaşlar. C'ye, D'ye veya E'ye. Ceyhan, Diyarbakır, Edirne. Üçünden birine kurabilirsiniz. C'ye kuruyorum arkadaşlar. Sadece C'yi seçtim bakın. C'yi seçtim. Extract dediğimde dosyalar yüklenmeye başlayacak. Şimdi arkadaşlar extract diyorum. Dosyalar yüklenmeye başlıyor. Burada bekleyeceksiniz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Dosyaların yüklenmesini bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yükleme tamamlandı. Bütün dosyalar yüklendi. Yapmam gereken ikinci aşama kaldı. PES Dükkanı Start klasörünü açıyorum. Tabi bu arada size şifre soracak arkadaşlar. Şifre sorarsa da size mail ile göndermiş olduğum şifreyi oraya yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar PES Dükkanı Start klasörünü açıyorum. Ve içerisinden şöyle ben C'ye yüklemiştim. C'dekini. D'ye veya E'ye yükleyenler D'nin içerisindekini. Ben C'nin içerisine giriyorum. Buradaki PES Dükkanı Start klasörünü masa üstüne atıyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. üç tane dosya var. Şu zaten kendiniz bunu ayarlayabilirsiniz. Save dosyasının kısa yolu. Şu an oyun hazır. Güncel kadrolarla oyuna girmek isteyen bunu çift tıklayıp ayıkla diyor. Ve tümüne evet diyor. Sonra bunu tıklıyor. Çift tıklayıp oyuna giriyor. Hayır, ben efsaneler evrenini oynamak istiyorum diyenler de bunu çift tıklıyor. Ayıkla diyor. Bu her defasında istediğiniz şekilde giriş yapabilirsiniz. Sonra bunu tıklıyorsunuz. Hangisiyle girmek istiyorsanız güncel kadrolarla mı yoksa efsaneler evreniyle mi? Birini seçiyorsunuz ve sonra bunu tıklıyorsunuz. Çift tıklayıp ayıkla diyorsunuz ve bununla da oyuna giriyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Virüs korumasını şimdi tekrar geri aktif edeceğiz. Ama önce dışlamaların ne olduğunu size anlatayım. Dışlamalara bir dosya ekleyin veya çıkartın diyor. Şimdi az önce söylediğim gibi sizin dosyanızı virüs olarak algılıyor. Bir dışlama ekle diyor. Yani virüsü burada tarama diyor. Klasör olarak ekle diyorum. Geliyorum nereye? C'nin içerisinde P D klasörünü seçiyorum. Klasörü seç dediğimde buraya ekleniyor. Bir de masa üstündeki tekrardan klasör, klasör ekliyorum. Masa üstüne geliyorum. Buradan PES Dükkanı PES Dükkanı Start klasörünü seçiyorum. Yani şunu seçiyorum. Şu var ya arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir saniye. Şu PES Dükkanı Start klasörü vardı ya. Bunu da virüs olarak görmesin diyorum. Ekle diyorum. Klasör ekle diyorum. Masa üstünden P E S Dükkanı Start klasörünü seç diyorum. O da arkadaşlar buraya geldi. Gördüğünüz gibi. Bu iki dosyayı artık taramayacak. İçerisinde virüs aramayacak. Aynı şey haricen bir virüs programı kullanıyorsanız onda da var bu sistem. Onu yapmanız lazım. Avast'ta farklıdır. Ee, diğer Kaspersky'da farklıdır. Bir sürü program var. Hangisini kullanıyorsunuz oradan bakıp yapabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu da tamamdır. Geri geliyorum. Virüs korumalarını açıyorum şimdi. Virüs korumalarını açtım tekrardan. Artık bilgisayarım tekrardan virüs korumalarına karşı güvende. Ben herhangi bir virüs programı kullanmıyorum. Windows'un kendi virüs koruması yeterli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar yükleme bu kadar basit. Şimdi de üçüncü kısımda bilgisayarınızı küçük dokunuşlarla nasıl hızlandıracağına dair sizlere bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, üçüncü kısım bilgisayarımın hızlandırılması. Arkadaşlar şurada linkler var. Bakın e, bilgisayarın hızlandırılması için e, Unlost, Unlost T V'de var. Unlost T V diye bir yer var. Buradan bakıp bilgisayarınızı adım adım yaparsınız. Bu işlemi adım adım yaparsanız bilgisayarınız hızlanır arkadaşlar. Sonra otomatik RAM temizleme var. Bu da çok küçük bir şey. Otomatik RAM temizleme. Ben bu üç işlemi yaptım. Çok işime yaradı. Bir de işlemin çekirdeğim benim sekiz çekirdekti ama otomatik olarak algılamasın, altı çekirdek olarak kullansın dedim. Hiçbir takılma, oyunda yüksek performanslı oynamama rağmen hiçbir takılma olmuyor. Bir de şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ekstradan. Bu üç işlemi bu videodan izleyerek yapabilirsiniz. Ben teker teker size bunları anlatmak istemiyorum. Buradaki arkadaşların anlatmış olduğu sistemleri uygularsanız linkleri aşağıda paylaşacağım. Bilgisayarınız canavar olacaktır. Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Dosya konumunu açalım. Buradaki setting ayarına girdiğinizde oyunun kurulu olduğu yerdeki P E S dükkanı, P E S e, setting ayarına girdiğinizde bilgisayarınız ekran kartı çok iyi olmasına rağmen şuradaki özelliklere girdiğinizde buradakiler kötü kötü yazıyor bazılarınızda. Bunun düzeltmenin çok kolay bir yöntemi var. Şuradan denetim masasını aç diyorsun. Bu değil. Denetim masasını aç diyorum. Açılacak arkadaşlar, bekleyin. Hı. Açıldı. Şuradan program ayarla diyorsun. Bakın üç D ayarlamalarından, üç D ayarlarının yönetilmesinden program ayarla diyorsunuz. Buradan bir tane program ekle diyorsun. Geliyorsun. Bakın şuradan bir tane program ekliyorsun. Program ayarları, program ekle diyorsun.
Şuradan göz at diyorsun. Oyunun kurulu olduğu yere gidiyorsun. Bilgisayarım, C sürücüsü, P D. Buradan P E S Exe'yi aç diyorum. Ve buradan normalde otomatiktir. Yüksek performans işlemcisi, yüksek performans N D. Genel ayarları kullan. Yüksek performans N D. Ben buradan direkt yüksek performansı seçiyorum ve uygula dediğimde bu oyun açıldığında bilgisayarın dahili ekran kartı değil, harici ekran kartı olan devreye giriyor. Ekran kartı devreye giriyor. Aynı şeyi buradan tekrar ekliyorum. Bu sefer de setting ayarlıyorum. Aç diyorum. Bunu da yüksek performansa getiriyorum. Buradadır size ilk başta. Siz yüksek performans seçip uygula dediğinizde eklenmiş oluyor arkadaşlar. Sonra buraya kapatıp tekrar açtığınızda, bunu tekrar kapatıp açtığınızda bu şekilde çift tıkladığınızda oradaki ayarların yüksek olduğunu göreceksiniz. Yani buraya geldiğinizde iyi iyi bu şekilde olduğunu göreceksiniz. Ben tam ekran bu şekilde kullanıyorum. Oyun içerisinde okey diyorum. Oyun içerisinden de arkadaşlar işleyici ayarlarının yüksek performansa alıyorum ki çimlerin detayları ve meşale, meşale modları, bütün efektlerin iyi olması için ekran kartları muhtemelen benden daha iyidir çünkü bu bilgisayar sekiz yıllık bilgisayar. Buna rağmen ekran hiç donmadan hareket edebiliyor. Ee, bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.